Açılış konuşmasını yapmak üzere Esnaf ve Sanatkarlar Derneği Genel Başkanı Mahmut Çelikus'u sahneye davet ediyorum.
Değerli Bakanım, çok kıymetli protokol, hanımefendiler, beyefendiler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri selamların en güzeliyle selamlıyorum. Bizim kültürümüzde önce selam, sonra kelam denirdi. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Tabii burada dört tane kavram var. Onlardan başlayalım isterseniz hep beraber. Anadolu'dan Balkanlara üreten kadınlar.